Yıllardır kaderine terk edilmiş Altınordu'nun önemli konumlarından birinde bulunan Melet Irmağı arazisi, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in girişimleriyle atıl görünümünden kurtularak dört dörtlük bir yaşam alanı oldu. Yürüyüş yolları, yeşil alanlar, rekreasyon alanları ve parklarla yeni bir yüz kazanan arazi her geçen gün değer kazanarak vatandaşların vazgeçilmezi oldu. Proje ile alakalı görüşlerini dile getiren Karapınar Mahallesi Muhtarı Nihat Bayhan çalışmalar dolayısıyla Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Sayın Bakanım bize olan sevgisi ve e, bu güzel yapıları dolayısıyla kendisine çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir melet projesi başlattı. Daha önce hiç kimsenin akıl edemediği, böyle bir projeyi aklına getiremediği ve Sayın Bakanımın böyle güzel bir projeyi bize e, adeta hibe etti dercesine güzel bir şekilde sunması bizi çok mutlu etti. Daha sonra bu ilerlerden e, kayıkların buraya gelebileceği güzel bir alan yapılıyor buraya. Bu projenin ileri doğru devam etmesi adı altında güzel şeyler konuştu. Bizi de çok mutlu etti. Güzel şeyler bize kattığı için Sayın Bakanıma ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Karapınar Mahallesi adına ve kendim adına. Mükemmel bir e, sirkülasyon var burada. Olması da sebebi e, buranın keşfedilmesi. Neden? Çünkü deniz altından yukarı yazın oturmaya yer bulamıyoruz biz burada. Burası o kadar serin, o kadar ferah bir yer oldu ki e, Sayın Bakan'ın bize bir hediyesidir burası. Bizi çok mutlu etti. E, yazın burada oturmaya yer bulamazsınız mesela geldiğinizde. Bu insanların bu çimenlerin üzerlerinde oturuyor olması, sabahları kahvaltı yapıyor olması. Ben adeta çok mutlu oluyorum gördüğümde. Sayın Bakanıma ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Düzenli çöp depolama tesisinden çöpten elektrik üretimi, kış turizmi için bungalov evleri, bin yüz kilometre yol genişletme çalışması, iki milyon beş yüz elli bin çiçek dikimi, Gölköy Aydınlatma Projesi'ni, Kumru Aydınlatma Projesi'ni, Kabataş Aydınlatma Projesi'ni, Mesudiye Aydınlatma Projesi'ni, Akkuş Aydınlatma Projesi'ni, Çatalpınar Aydınlatma Projesi'ni, Fatsa Aydınlatma Projesi'ni, Altınordu Aydınlatma Projesi'ni, boş bina duvarlarına mural çalışmalarını, kültür etkinliklerini, seksen bir ildeki okullara fındık gönderimi, ressamlar için şehrimize şövalyeler, ulusal ve uluslararası yarışma ve turnuvalara ev sahipliği, kültür ve çocuk festivalleri, spor festivalleri, kar güreşleri ve kış festivalleri, üreticilerimize fide ve fidan dağıtımı, üreticilerimize tohum dağıtımı, damızlık koyun dağıtımı, damızlık kaz dağıtımı, damızlık manda dağıtımı, damızlık Halep keçisi dağıtımı, damızlık Pekin ördeği dağıtımı, hindi palazı dağıtımı, süt ineği dağıtımı, derelerimize elli bin adet alabalık yavrusu salımı, üreticilerimize sera dağıtımı yaptık. Hiç durmadan, yorulmadan.
Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından Fatsa ilçesinde inşa edilen kapalı pazar yeri yıllardır derme çatma çadırların altında satış yapan pazarcı esnafını rahatlattı. Modern görünümü ve korunaklı yapısıyla Fatsa Kapalı Pazar Yeri hem esnaflardan hem de vatandaşlardan tam not aldı. Büyükşehir Belediyesi tarafından Fatsa ilçesi Sakarya Caddesi Elekçi Deresi yanındaki yaklaşık on dönüm arazi üzerinde hayata geçirilen ve sekiz bin metrekare kapalı alana sahip olan kapalı pazar yeri hizmete açıldı. Sadece Ordu'nun değil Karadeniz bölgesinin de en büyük pazar yerlerinden bir tanesi olan Fatsa Kapalı Pazar Yeri modern yapısıyla ve imkanlarıyla hem pazarcı esnafının hem de vatandaşların beğenisini kazandı.
Ee, pazarımız şu an çok güzel. Eski halinden daha güzel. Eskiden biraz rezillik çekiyorduk. Şu an güzel. Yağmur yemiyoruz. Güneş yemiyoruz. Mallarımız kötü olmuyor. Çadır açma derdimiz yok. Sabah geliyoruz, tezgahımızı kuruyoruz. Akşam tertemiz bir şekilde topluyoruz. Çadır derdimiz yok yani. Teşekkür ediyorum ben. Yapanlardan Allah razı olsun.
Allah razı olsunlar bu yapanlar. Allah eli dert görmesin. Bir yerde çok oldu, mekan oldu. Sabit bir me- mekan oldu. Yani yer, sokaktan kurtulduk. Sokaklardan kurtulduk. Bir yerde iyi oldu. Bunu söylemek istiyorum. Yani başımıza damlamıyor. Şemsiyeler havada uçuyordu. Toz, toprak, gıda maddesine giriyordu. Toz, toprak, gıda maddesine giriyordu. Bir şekilde bir şekilde temiz bir şey oldu. Gıda borsası gibi bir şey oldu burası.
Yıllardan beri bu işi yaparız. Böyle ailecek. Toptan parkende veririz arkadaşlarımıza. Uygun sebze vermek için yerinden getiririz ürünleri. Tabii ki çok güzel. Şimdi vatandaşlar da rahat. Otoparklarını, araçlarını çekebiliyorlar. Değil mi? Rahatça gelip geçebiliyorlar. Yani biz de şemsiye açmıyoruz. Rüzgardan çok etkilenmiyoruz. Yağmur bakın ne güzel üstümüz kapalı. Çok güzel. Allah razı olsunlar yani. Bu yani emeği geçen dostlarımıza, vatandaşlarımıza, büyüklerimize çok teşekkür ederiz yani. Sağ olsunlar yani. Bu projeyi hazırlayan dostlarımıza, emeği geçenlere Allah razı olsunlar. Tabii ki çok büyük emekler verdi. Çok masraflar oldu. Hep devletimizin hazinesinden çıktı.
Çocukluğumdan beri, on iki on üç yaşımdan beri pazarcıyım. Şimdi önceki yerlerde açık alandı ama yağmurlu, yağmurlu, yağışlı havalarda bütün her şey batıyordu. Ama şimdi huzura erdik. Her şey yağmur da yağsa, kar da yağsa ne ıslanıyor, müşteri de rahat, biz de rahatız. Hiç kimsede bir sorun, problem olmuyor o zaman. Şu anda her şey çok güzel.
Belediye Allah razı olsunlar. Çok güzel bir şekilde yapıldı. Allah ne bileyim devletimize zeval vermesin. Çok güzel.
O kırk yıldan beri bu işi yapıyoruz ama e, pazar çok güzel. E, şekli güzel, kuruluşu, görünüşü de güzel.
Etkiliyor de, mekan iyi oldu şimdi. İyi oldu. Yağmur falan görmüyor. Diğer tarafta ıslanıyorduk tabii. Evet, ıslanıyorduk. İyi böyle, iyi. Çok güzel oldu. Dua ediyor da her zaman ediyoruz yani. Allah razı olsunlar. Evet. Yaptılar ya bize bugünü gösterdiler de. Tabii dışarılarda ömrümüz geçti. Çamur, yağmur. Evet.